Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle VRİSİNG oynuyoruz. Yanımda Ektoran abim, Negi ablam var. Şu şey hiçbir şey vermiyor demiştim ama bu lanetli ormanda görüş sağlıyormuş. Yani nereden baksan yine boş da.
<laughs>
Yani hiçbir değer korumamız falan yok şu an. Güneşe değdiğim zaman hemen.
İşte ikisini de gezdiriyorsun üstünde. Bulduğunu bulunca dövüşürken hop onu, hop onu.
Bugün kurbağa boss'unu keseceğiz.
Zaten işte.
Geçen kendim kesmeye çalıştım.
Geç,
Çok zorlandım.
geceyi beklememiz lazım.
Evet, geceyi beklememiz lazım, bir de o var. Geçen bölüm seslerde sorun oldu. Teknik bir kusur oldu. Orağa geçtim. Balta artık şey olmadı. Gümüş balta artık etkili olmamaya başladı. Onun dışında bunlar da aynıyım.
Ya.
Arada bir değiştiriyorum. Öyle. Gece olunca videoya devam ederim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.
Adamın canını indirip ayartıyorsun ya peşinden.
Hı.
Evet.
Hı.
Onu yaptıktan sonra bir tane item var, onu kullanınca en
Gece oldu.
Hı.
yakın prisona gönderiyor. Gir Ceyhun bakayım sen.
Videoya gir videoya.
Girdim.
<laughs> Video video.
Girdim.
Yok ya bu
Kapıda durmayalım. Kapıdan da şey yapıyor ya. Alıyor bazen. Çarpı çıktı mı sende?
yok yok.
Şey çıkartıyor ya, bir şeyler çıkartıyor mu bu?
Ben ona bakıyorum. Hı.
Kurbağa atıyor.
Çıkartıyor kurbağa
Onun alanına gir, etrafa saçılıyor. Onun alanına girersek belki o da etkili olur.
etkiler.
Attım bir tane. Ya sıçayım.
Nagi sen gireceksin ondan sonra.
Yapma.
Çıkacağın zaman haber ver. Canı son damlasına kadar bekleme Ceyhun.
Tamam. Şu an çıkmayacağım da. Çok fazla şey atlıyor kurbağa. Ay yakaladı. Ne kadar canım kalacak? Hop. Çıkabilirim birazdan. Zaten dostum yakaladı.
Çık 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 çık.
Ben çıkıyorum abla.
Çık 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 çık.
Kurbağa benim çıktığım tarafta.
Koş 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 koş. Koş koş koş.
Arkamdan gelecek büyük ihtimalle.
Koş koş koş.
Arkamdan geliyor. Neredesin? Girdin mi sen?
Aha. Canı bunun artmış birazcık ama.
Doğrudur. Yarı canına kadar aldım ama. Orkları attı yine abla, yarı canına düşürdü.
Aa, ağzına soktu beni.
Evet, ağzına alıyor ve fırlatıyor. O çok fazla damage veriyor o şey.
Ya sal beni be.
Ceyhun.
Hı.
Neredesin? Neredesin? Gel.
Eyvallah.
Pelerini değiştir.
Pelerini mi değiştireyim? Şimdilik taktım ya, içeri girerken de yerine girip takarım. Savaşacağım zaman.
Vallahi bu kurbağalar benim canımı kurtarıyor ya. Zehirlerden <laughs> çekiyorlar beni.
<laughs>
<laughs>
Gireyim mi Emre abi? Gireceğim mi? Canın az kaldı.
Giriyor.
Gir Emre abi. Çık ne gel.
Tamam.
Kaç yanıma kadar gel.
Nerede lan bunun büyüğü? Ha,
Yakında kurbağamsı bir şey var Ceyhun. Onu alsana. Arkanda.
Kurbağamsı bir şey, direkt kurbağa abla.
Ama uzaktan çok şey göremedim.
Yok, 31 şey var bunun, yaratığı var.
Alacaksan sen al, bende var.
Bende 94.
İyi o zaman.
Gelin gelin.
Geliyor.
Gel. Nagi gel. Bırak onları.
Sonunda kestik şunu ya.
Tamam.
Oyundaki en nefret ettiğim boss bu arada arkadaşlar bu. Yani
Şimdi ne keseceğiz?
Şimdi
bende 64'lerin hiçbiri yok.
şeyi keseceğiz. Dur bak. Ah, elektriğin efendisi ve gece maraşalını bir denesek mi diyeceğim de 79 seviye yani neyse boş ver.
64 yok. Lanetli demirci kestiniz mi siz? Bende 64'ler yok. 65 yok.
Onları kesersiniz de şu an lazım olanı bir kes.
Tamam.
Ben de
Elektriğin efendisine gidelim. Yani diğer map'e gideceğiz ve mekanik parçaları toplayıp parşömenleri şematiğe çevirmemiz lazım.
elektriğin efendisi mi?
Diğer harita.
Ya çok zor değil mi o?
Gördün mü ki? Hiç.
77 o. Nasıl keseceğiz onu?
Ha. Diğer kestiğimizde 77 idi. Dokuma.
Ya bilmiyorum. <laughs> Zor bu gibi duruyor bu.
Deneriz.
Üstüm başım dolu. Eve gidelim. Neredeyim ben ya?
Ya deneriz, ben alırım üstüne.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.
Vay vay.
Ay.